Yıllarca kelam ve akaid dersleri vermekte olan bir hoca, inancımla ilgili kuşkularım var, sorgulama ve arayıştayım diyerek bir açıklama yayınladı. Açıklamasında kendisini tam olarak tanımlayamasa da Tanrı'ya inandığını, din ve peygamber inancı hakkında ise kuşkuları olduğunu söyledi. Bir başkası da Efendimiz'e dair inkar, şüphe cümleleri kurmak, bunları umuma açık mecrada paylaşmak, inkarın propagandasını yapmak ve muhatapları inkara çağırmaktır dedi. Siz bu olayları nasıl değerlendirirsiniz?
Bu bugünkü mevcut inanç yapısı insanları ister istemez şüpheye zorluyor. Mesela diyor ki kişi, Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyor. Ben şahitlik ederim ki Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Nasıl şahitsin? Nereden biliyorsun onun Allah'ın kulu ve elçisi olduğunu? Bu soruyu sorduğu zaman ister istemez insanın içine şüphe geliyor. Demek ki bu şahıs bu soruyu sormuş kendisine en azından mesela. İşte şey için Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğunun bizim de elimizde kesin belgesi olması lazım. O kesin belge de Allah'ın kitabıdır. Ondan dolayı okuyun bakalım diyeceksiniz. Bu Allah'ın kitabı eğer bu bir başkası tarafından yazılabilecek bir kitap diyorsanız o zaman Muhammed'in Allah'ın elçisi olduğuna inanmayın diyor demek lazım ki biliyorsun sen bize bu konuda gelen herkese aynı şeyi söyleriz. Buyurun. İşte şeyde bir keresinde Kazakistan'da bir otelde Almanya'da yaşayan bir genç gelmiş. Din konusu araştırma yapıyor. Orada konuştuk. Ben Muhammed Allah'ın elçisidir diyorsun. Ben nereden bileceğim dedi. Çok haklısın dedim. Çok güzel bir soru sordun. Ve açtım Fatiha suresini. Verdim Kur'an-ı Kerim eline. Oku bakayım dedim şurayı. Şunun mealini oku. Eğer bunu bir insan yazabilir diyorsan asla inanma. Ama bir insan yazamaz diyorsan işte bu Allah'ın sözü olur. O zaman bunu getiren de Allah'ın elçisi olur. Ve o otelin lobisinde bir yapma çiçek var. Onu gösterdim. Bu nedir dedim, yapma çiçek. Bunu yapan bir fabrika olur mu? Tabii ki olur dedi. Peki orada bir kuru yaprak gösterdim. Bunu yeryüzünde yapacak bir fabrika var mı? Hayır. Niye? Allah yaratmış dedi. Tamam. Ondan sonra verdim kendisine meali.
Fatiha suresinde en az yarım saat kaldı. Ben böyle bir şey şimdiye kadar hiç duymadım dedi ya. İlk defa görüyorum dedi falan. Son derece etkilendi ve Muhammed Aleyhisselam Allah'ın elçisi olduğunu anladı. İşte o zaman eşhedü deme hakkı doğdu. Ama bugün insanlara deniyor ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah dedim mi? Manasını bilip bilmemen önemli değil, mümin olursun dedi. Bir kere bu şahıs tabi niyeti nedir onu Allah bilir. Ama demek ki sorgulamaya başlamış. Şimdi mesela bir başka şey daha söyleyelim. Şimdi mesela şurada Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı mealin Nahl Suresinin 93. ayetini okuyalım. Bu kişi kelamcı diyorsunuz değil mi? Kelamcı yani bu İslam akaidi üzerine çalışıyor. Ya o İslam akaidi değil aslında o. Mezheplerin oluşturduğu bir inanç sistemi. Kur'an-ı Kerim'i öyle bir kelimelerin anlamını öyle bir bozmuşlar ki mesela bakın, mesela sen kendini onun yerine koy, konuşalım. Diyor ki buradan okuyorum. Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Yani yeryüzündeki herkes Muhammed ümmeti olurdu değil mi? Yani Müslüman olur. Fakat o dilediğini saptırır, dilediğinde doğru yola iletir. Allah dilediğini saptıracak, dilediğini doğru yola iletecek. Bu adam kelamcıysa bütün kelamın temel oturduğu yer bu. Ana rahmindeyken cennetlik belli, cehennemlik belli. Ondan sonra hayat boyu iyi davransa bile eğer cehennemlikse son anda bir kötü bir iş yapar, cehenneme gider. Cennetlik hayat boyu kötü işler yapsa bile son anda cennetlik bir iş yapar, cennete gider derler. Buna nasıl inansın bu insan?
Evet.
İnanabilir mi bir kişi? Böyle Allah'ın böyle dini olur mu?
Evet, kelamcıysa ezbere söyler ama kelamın yanında bir de mantık okuyorsa düşünmeye başlar ki bu arkadaşımız muhtemelen kelamın yanında mantık da okumuş.
Kafasında çalıştırma ihtiyacı duymuş.
Evet.
Bak şimdi tekrar okuyorum. Allah dileseydi. Maalesef bütün mealler böyle. Bütün tefsirler böyle.
Evet.
Bunun tek istisnası İmam Maturidi'nin tefsiri, o da daha yeni ortaya çıktı. Onun tercümelerine hiç bakmadım o da nasıldır diye ama Arapçasında var. Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Fakat o dilediğini saptırır, dilediğine doğru yola iletir. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Peki Allah beni dilediği, beni doğru yola ilettiyse, şurada bir başkasına saptırdıysa, peki benim başka bir yola gitme şansım var mı?
Yok.
O kişinin yola gelme şansı var mı?
Yok.
Beni erkek yarattı, kadın olma şansım yok. Birisini kadın yarattı, erkek olma şansı.
Ama hesaba çekileceksin.
Peki bu durumda nasıl beni hesaplar? Mutlaka sorguya çekileceksiniz. Halbuki bu ayetin doğru anlamı, mesela İmam Maturidi'nin verdiği anlam şöyle ki zaten Arap dili açısından da öyle.
Eğer diyor tercihi Allah yapsaydı hepinizi tek bir ümmet yapardı. Yani hepiniz mümin olurdunuz. Fakat o sapıklığı tercih edeni saptırır, doğru yola gelmeyi tercih eden de doğru yola iletir. Yani tercih sizin. İmtihanı siz kazanacaksınız, Allah da onaylayacak. Yapmakta olduğunuz şeylerden mutlaka sorguya çekileceksiniz. Problem kaldı mı? Yok. İşte bugünkü yapıya aslında o tenkit eden kişinin de inandığını aslında inanmıyorum ama efendim işte bir böyle bir ezberden oluşturulmuş bir din var. Sorgulama yasak. O ezberciler kendilerinin doğru yolda olduklarını zannediyorlar. Sorgulayanlar da sapık kabul ediliyor. Eğer samimiyetle sorguluyorsa Allah-u Teala onun önünü mutlaka açacaktır.
İnşallah.